Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Recep Tayyip Öztoprak. Bugün sizlerle birlikte burada görmüş olduğunuz malzemelerden bir Bluetooth'lu müzik kutusu yapacağız. Hemen malzemelerimizi saymak istiyorum. Batarya olarak geçenki videoda yaptığımız BMS cihazıyla şöyle bataryamız var, 3S. Hoparlör olarak, yani daha doğrusu bas olarak kullanacağımız hoparlör şöyle 35 wattlık bir hoparlör. Tizler için şöyle 8 ohm 3 wattlık hoparlörlerim var. Bunların öyle arkasına kabin yaptım kendim. İçinde sadece arkadaşlar artı kutbunda 4.7 mikrofaradlık kondansatörler var ki çünkü bunu amfiden tek çıkış alacağız bas portundan. Bunu besleyeceğiz. Yine bu hoparlörler de buradaki basımıza paralel bağlı olacak ve bunlardan tiz alacağız. Yani bası bu verecek. Tizi de üzerindeki 4.7 mikrofarad kondansatör sayesinde bu hoparlörler verecek. Sonra Bluetooth modülümüz bu. Şöyle JZBT Mini diye. İsimleri değişiyor ama model, devre aynı. Amfi devremizde TDA 7377. Daha önce videosunu çekmiştik, yani başka bir müzik kutusu yapmıştık ama şu çıkışlardan biri bozuldu. Ben de onun için bunların ikisini de iptal ettim. Sadece bas üzerinden ses alacağım. Şimdi asıl şeye gelelim. Kutumuz bu arkadaşlar. Şöyle bir peynir bidonu. Bakın. Şimdi size nereye ne gelecek onu söyleyeceğim. Bu üst kısım zaten direkt hoparlörümüz için, basımız için. Ön tarafa bu görmüş olduğunuz pasif bas gelecek. Hemen bir arkayı çeviriyorum şöyle. Burada yuvarlak bir ufak, daha ufak bir delik var. Oraya da bu pasif bas gelecek. Yanlara da arkadaşlar bu hoparlörler gelecek. Bunlar tiz için. İki yanda da aynı delik var. Şöyle. Sadece işte bastan dolayı etkilenmesinler ve işte zarar görmesinler diye arkalarına bu şekilde şöyle yuvarlak karton ve yine arka tarafı da karton da bunları işte silikonla yapıştırdım. Sadece ana kabinden ayırdım. Kendi kabinleri olmuş oldu.
Söylemediğim başka bir şey de yine bu pilden alacağımız 12 voltu hem amfi devremizi besleyeceğiz hem Bluetooth devresini besleyeceğiz ama Bluetooth 5 voltla çalışıyor. Onun için 7805 kullandım arkadaşlar. Şöyle şurada görüyorsunuz vidalı. Böyle parazit sesi geliyordu, yani parazitleniyordu. Şöyle 3-5 tane tantal, şöyle göstereyim. Tantal kondansatör taktım çıkışa. Bir de 1 mikrofaradlık bir kondansatör taktım. Ama hala sorun devam ediyor. Yani böyle çok hafif bir azalma oldu sadece. Muhtemelen amfi kaynaklı bir sorun ama yine de emin değilim. Bu şekilde projeyi devam ettireceğim. Yani artık sesi kapattığımızda veya işte çok kısık sesle dinlediğimizde böyle cızırtı duyma şansımız var. Ama yapacak bir şey yok. O şekilde arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan hoparlörleri işte pili falan bataryaya yerleştirerek videoya devam ediyorum. Şu anda bataryasını ve şu iki tiz hoparlörü yerleştirdim. Onun haricinde düğme ve soket için yer açtım arkadaşlar. Pilim şöyle en altta. Amfiyi bunun üstüne yerleştirmeyi planlıyorum. Şarj soketinin yerine silikonladım. Şimdi şu görmüş olduğunuz switch'i yerine takacağım. Kablonun birini çıkarttım. Bir de içine amfiyi koyduktan sonra buradan kablosunu çıkartacağım ve bu switch'e silikonlayacağım. Bu da şu şekil falan duracak. Switch'i de yerleştirdim. Silikonladım da. Şöyle bir içini göstereyim. Amfi burada. Bluetooth modülü şu arka tarafta. Onları şimdi silikonlayacağım. Amfi falan. En sona da şu pasif basları yerleştireceğim arkadaşlar. Şöyle bir parça RGB LED'im var arkadaşlar. Şunu netleyeyim. Şöyle görüyorsunuz. Ucunu da bu tarafa yapıştırdım. Şimdi bunun artı eksisi geliyor.
Hoparlörün artı ve eksisini arkadaşlar. Sadece işte bas vurdukça yanacak. Şu anda yeşil ve kırmızısı boşta. Sadece mavi rengi yanacak arkadaşlar. Bluetooth modülün de rengi zaten mavi. Yani onunla birlikte full mavi bir görüntü olacak. Şu anda projemiz bitti. Hoparlörü falan hepsini yerleştirdim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Sadece bu arkadaki pasif basın etrafına şöyle bir plastik yerleştirdim. Bir o var. Başka da bir şey yok. Şimdi teste geçelim. Telefonumuz burada bağlandı. Şöyle açalım. Çok hafif, bakın şu an duyuluyor mu bilmiyorum ama çok hafif bir parazit sesi var böyle. Şimdi müziği açalım. Bakın bu yarı sesi.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the
Bayağı yüksek bir sesi var arkadaşlar. Şu anda bir kıstım. Çevreyi fazla rahatsız etmeyelim. Bu şekilde bitti. Bu yanlara bir ip ayarlanabilir. Şöyle görüyorsunuz, iki tane kulbu var. Buradan böyle ip bağlanabilir. Veya böyle bir zincir falan güzel durur. Şunları alalım şöyle.
Son bir kez sesini açmak istiyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.